Arkadaşlar merhabalar, ben Ece Hoca. Bugün sizlerle reklamcılık üzerine bir metin analizi yapacağız. Şimdi öncelikli olarak noktaya kadar kısmımı çizdim ve soru cümlesi gelmiş. Paragrafların genellikle bazılarında soru cümlesiyle giriş yapabilir. Burada konuya atıf yapan bir ifade var aslında. Does advertising encourage? Şimdi alıyorum soru cümlesini. Encourage ne demek? Teşvik etmek. Reklamcılıkla ilgili bir metin geliyor. Reklamcılık teşvik eder mi israfa? By artı verb ing, erek arak diye çeviriyoruz. Buna dikkat edelim. Ne yaparak? Persuade, ikna ederek. Tüketicilerin to buy, almalarına ikna ederek malları, nasıl mallar deyip açıyorum. Relative clause geliyor. They don't need. Onların ihtiyaç duymadığı malları almaları için tüketicileri ikna ederek israfa acaba teşvik eder mi diye bir soruyla geldi. Şimdi burada o zaman ben pasajın ilk cümlesinden şunu anlıyorum. Reklamcılık acaba israfa mı teşvik ediyor? Konu bu. In reply to this. In reply, reply ne demek? Cevap vermek. To this dediğim ne? Bir önceki cümlenin hepsini kapsıyor. Bak şuradaki this'le burada yazdığım this aynı şey. Buna cevaben diye çeviriyoruz. Yani acaba israf etmeye zorlar mı? İhtiyacı olmayan şeyleri almaya ikna ederek israfa mı teşvik ediyor? Buna cevaben it has been pointed out that demiş. Şimdi şuradaki it'in herhangi bir özne karşılığı yok ki o yüzden içeride pasif çekim yaptım. Dikkat et, it that arası buradaki özne herhangi bir özneye tekabül eden bir subject pronoun değilse eğer, özne zamir değilse eğer, it that arası her zaman pasif çekimlenir, be verb çekimlenir. Point out ne demekti? İşaret etmek, göstermek fiili demekti. Şu işaret ediliyor buna cevaben. İçerideki yapım ne? Bir that'in içerisindeki yapı noun clause cümleci. Nereden anladın hocam bunu? Eğer that'in öncesinde bir fiil görüyorsam, fiil varsa bu nedir? Bir noun clause'tur. Relative clause değildir. Relative clause isimlere ilgili bilgi veren sıfat cümlecidir. Ama noun clause öncesinde verb gelir, be fiili gelir, sıfat gelir, prep gelir. Normalde mesela relative clause sorularını çözerken relative clause that'in önünden ne gelmez derdik? Prep gelmez derdik. Ama aynı mantıkla noun clause that'inin önünde prep olabilir, verb olabilir, be fiili olabilir, sıfat olabilir. Bu isim cümleci. Şimdi şu işaret ediliyor. Ya içerideki yapı ne olacak? Benim bir noun clause cümleciğim olacak. All the consumer, bütün tüketicilerin gerçek ihtiyaçları noun clause öznesi is'dir'dir. Nedir? A bare, minimum, azıcık seviye anlamı veriyor.
Minimum seviyede kıyafettir, yiyecektir ve korunaktır. Bunu işaret edilir. Ve that şuna işaret ediliyor. Bak gene aslında dikkat edin, gene kafa karıştırmamak için farklı renkler vereyim. Şuna işaret edilir deyip birinci that'ini açtım. Neye işaret ediliyor? Neye işaret ediliyormuş? Kişilerin minimum cost, minimum kıyafete, yiyeceğe ve korunağa ihtiyacı olduğuna işaret ediliyor ve that şuna işaret ediliyor. Gene tekrardan sen aslında ne yapıyorsun burada? It is point out that'le devam ediyorsun. Buradaki and neyi dağıtıyor? Şu kısmı dağıtıyor. Buna işaret edilir. Birinci işaret edilen, şuna işaret edilir. İkinci işaret edilen. Neyi işaret ediliyor? Bu da bir relative clause. İçeride gene bana neyi işaret ettiğinden bahsediyor. One of the distinguishing marks of any civilized community. Bu senin neyin? Noun clause'un içerisindeki özne. Bunu bir ayırayım farklı renklerle. Şöyle bir turuncu yapalım. Bak, is'e kadar noun clause içindeki özne. Nın tamlamayla al gel. Of nın tamlama, of nın tamlama. Arkadan topluyorum. Herhangi bir medenileşmiş toplumun ayırt edici özelliklerinden biri. Bak özneye bak. Bir daha yapıyoruz. Nın tamlamada her zaman arkadan toplayıp geliyorum. Herhangi bir civilized, medenileşmiş topluluğun birleştir. Ayırt edici özellikleri, işaretlerinin biri. Is nedir? Şudur. Bak gene noun clause'un içine noun clause atmış. O toplum yaşar well above, çok yüksek üzerinde yaşıyor. Neyin? Minimum madde seviyesinin çok üzerinde yaşadığıdır. Tam cümleyi çevir. Buradaki kastı ne? Çok iyi bir şekilde medenileşmiş bir toplumun özelliği o toplumun minimum madde seviyesinin üzerinde yaşamasıdır. Bak içerideki yapı aslında bir gene noun clause. Noun clause'un öznesi, noun clause'un be fiili, kendi fiili, noun clause'un içerisinde tekrar noun clause'la oluşturduğun bir nesne bu. That ile açtığı noun clause'un kendi nesnesi, içerideki nesnesi. Noun clause'un içine relative clause da açabilirim, tekrar noun clause da açabilirim. Önemli olan sizin bu sıralamaya dikkat etmeniz. Tam çeviriyorum baştan, şuradan alacak olursak. Buna cevaben dedim, acaba insanların ihtiyacı olmayan şeyleri almalarına ikna eder mi reklamlar? Buna cevaben şu işaret ediliyor. Bütün tüketicilerin gerçek ihtiyaçları minimum cost, minimum bare dediği çok az seviyede. Minimum seviyede kıyafet, yiyecek ve korunaktır ve gene buna cevaben şuna işaret edilir. Şurası benim gene öznemdi. Medenileşmiş toplumun ayırt edici özelliklerinden biri de Onun yaşamasıdır. Minimum seviyede maddenin üzerine yaşamasıdır. Yani çok az madde ihtiyaç duymasıdır. Tamam. Sonra devam ettim. İkinci diğer cümleye baktığımda bunu noktayla birleştirelim. Şuraya kadar kendi içinde bakalım. Öznesi ne? Is design'ın öncesi benim bir subject'im. Çünkü çekimli fiilin öncesi özneydi. Birçok reklam. Is design tasarımlanır, tasarlanır. Pasif attım. Ne yapmak için? Pasif arkası infinitive kullanımına dikkat ediyoruz. Pasif arkasında reduction sorusu soruyorsa her zaman to'lu kısaltmalara gidiyoruz. Birçok reklam tasarlanır etkilemesi için, makmak için. Tüketicinin harcama gücünü ya da alım gücünü diye de çevirebilirim burada. Alım gücünü etkilemesi için tasarlanır. Bu cümlem tamam, aldım cebime koydum. Diğer cümleye bakalım. Bak nereye kadar? Ta şuraya kadar. Şimdi mekan verdi, place verdi. Diyor ki Batı ülkelerinde. In daha mekansal olarak kullanılmış. Ülkelerde derken in'i kullanabilirim. Batı ülkelerinde reklamcılık öznem nereden çıkardın hocam? Çünkü çekimli fiil gelmiş. Bak dikkat et. Reklamcılık has play oynadı. A great part çok büyük bir kısım parça oynadı. In bringing getirmede. Bak dikkat et. In'i d'da diye birleştiriyorum. Bring getirmek demek. Getirmede labor saving equipment demişsin. Labor emek, save kurtarmak demek. Yani burada emeği tasarruf eden diye çevirebiliriz. Emeği tasarruf eden ekipmanları getirmekte önemli bir kısım oynadı reklamcılık. Ve and so ve bu yüzden ve böylece ya da ve şunları da diyebilir. İşte buradaki so ne diye kullanılıyor? Arkada bir fiil var mı? Arkada bir fiil görebiliyor muyum? Göremiyorum. O zaman bu aslında so yapısı bring yapısına atıf yapıyor. Yani biz normalde so'yu bu yüzden diye çeviriyoruz ama bir so daha var ki onu bu yüzden diye çeviremeyiz. O d'da diye de çevrilebilir. Diğer önceki bir önceki cümlenin fiilini kullanmıyorum. Sen o fiili kullanıyormuşum gibi çevir de diyebilir. Ve getirir, ne getirir? Bak dikkat et. A degree of leisure yani boş zaman getirir ve hatta lüks de getirir. Kime? Milyonlara, milyonlarca insana. Demek ki buradaki so bu yüzden değil aslında. Bir önceki cümlenin fiilini tekrar kullanmıyorum da onun yerine so diyorum. So do I yapısı. Ben de öyle yaptım. Öyle düşünün. Ya da mesela just as so bağlacımız vardı. Just as so ikili sorularda karşımıza çıkabilir. Tıpkı nokta nokta gibi şu da şöyle şöyle olmak anlamında. İki tane özneyi fiillerde benzetiyorduk. Tıpkı X çalıştığı gibi So Y de diyebilir mesela. So Y works de diyebilir. Bu şekilde de gelebilir. Y de çalışır anlamında. Buradaki so D daha anlamı katıyor. Fiilin yerine geçiyor. Bu önemli. Olumsuz çekim olsaydı nor diyecekti. Mesela burası getirmez deseydi nor ne de bunu getirir diye çevireceğim bir yapı olacaktı. O da illaki karşımıza çıkacaktır ilerleyen metinlerde. Tekrar çeviriyorum. Batı ülkelerinde reklamcılık oynadı, önemli bir part, kısım oynadı, rol oynadı. Getirmekte emek tasarruf eden ekipmanları getirmekte önemli bir kısım oynadı ve gene önemli bir kısım oynadı. So a degree of leisure, boş zaman getirmekte ve hatta lüks getirmekte de milyonlarca insana, milyonlara lüks getirmekte de önemli bir rol oynadı diye çeviriyorum. Sonrasında advertising demiş, that deyip açmış. Benim öznem nerede? Bir ona bir bakalım. Şimdi buradaki relative clause that'i, çünkü öncesinde ne var? İsim var. Eğer öncesinde isim varsa önceliğim relative clause'da. Bu isimle ilgili bilgi veren bir cümleciğin fiili olduğu için bu RC'nin fiili, ana fiilim değil. En son çekimli fiil neydi? Bakıyorum şurada en son çekimli fiilim is claim demişsin. O zaman bunun öncesi full benim neyim olacak? Öznem olacak. Öznemiz şurada bak. Bakalım. Diyor ki reklamcılık that encourage, teşvik eden, kamunun to want more, daha fazla istemesine teşvik eden reklamcılık. Toplumun, public kamu ya da toplum da diyebilirsin. Toplumun, kamunun to want more, daha fazla istemesine teşvik eden reklamcılık. Hocam buradaki to ne? Encourage to, bir şey yapmaya teşvik etmek. O bunun to'su. Yani encourage fiilinin to'su. Tıpkı aim'i to ile kullandığım gibi. I aim to work, çalışmaya hedefleniyorum. İşte help to, help de to ile de kullanılabilir, verb one'la da kullanılabilir. Çalışmaya yardım ediyorum. Ya da işte mesela struggle, zorluk çekiyorum. To work, çalışmakta zorluk çekiyorum gibi bazı fiilleri to ile kullanıyoruz. Önemli bir bilgi kısaltma soruları için. Encourage da to ile kullanılıyor demek ki. Reklamcılık that deyip açıyorum. Teşvik eden kamunun to want more, daha fazlasını istemeye teşvik eden reklamcılık. Hem de also hem de diye çevrilir. İddia edilir. Bak pasif arkası to geldi gene. İddia edilir to act, davrandığı iddia edilir. As ne olarak davrandığı iddia ediliyor? Bir incentive, teşvik, bir dürtü. Making people, insanları isteten bir dürtü. Make people do something. Make somebody do something. Gene geldi bak. İnsanları daha earn kazanmasına, daha fazla kazanmasına teşvik eden bir dürtü olarak davrandığı iddia edilir. In order to, mekmak için anlamına gelen bir bağlacımdı. In order to, so as to, in an attempt to, In an attempt to, in an effort to. Bunlar neydi? Hep mekmak için anlamında arkadan fiilin birinci hali ya da be verb üçlü hali gelmesi gereken bağlaçlarımdı. Bağlaç sorusu çözerken de boşluktan sonra fiilin birinci halini görüyorsanız direkt bunlardan, bu dörtlüden birine gitmeniz lazım. Çünkü normalde bağlaç arkasına fiilin birinci hali gelmez. Gerund hali gelmesi gerekiyor. ING'li çekim gelmesi gerekiyor. Ama istisnası nedir? In order to, so as to, in an attempt to ve in an effort to yapılarıdır. Tam bir çevirelim. Burası birazcık karıştı. Şuradan bir öznemi alayım. Öznem buydu. Fiilimi çekimleyeyim. Fiilimde farklı bir renkle şöyle bir boyayayım. Hem de iddia edilir diyeyim. To act davrandığı iddia ediliyor. Ne olarak, arkada ne olduğundan bahsediyor. Ne olarak davrandığında şöyle bir sarartalım. Bir saniye. Onu da şöyle bir sarı renk seçersem eğer. Şöyle hala yeşil seçeceğim. Ya PDF sarı istiyorum, sarı. Olmadı. Dur. Bir dakika. Bir saniye. Yapacağım bunu. İnat ettim. Seni aldım. Seni sarı istiyorum. Ha yok, hala onu yapıyor. Tamam, vazgeçtim, yapmıyorum. Ben şuradan devam edeyim o zaman. As olarak anlamında kullandığım bir yapıydı. Neden? Çünkü arkasında bir cümle yok. Arkasında cümle gelmediğinde as'i olarak diye çeviriyorduk. Ne olarak? Advertising, reklamcılık, teşvik eden kamunun daha fazla istemesini teşvik eden reklamcılık hem de iddia edilir to act, davrandığı iddia ediliyor. Bir dürtü olarak. Nasıl bir dürtü? Aslında burada bir reduction var bak gene. Making people want to earn more. İnsanların daha fazla kazanmasını isteten bir dürtü olarak in order to buy almaları için malları, advertise reklamı yapılan malları almaları için daha fazla kazanmalarını isteten bir tür dürtü olarak davranıyor ve böylece ve bu yüzden. Therefore neydi? Therefore eşittir thus. O da eşittir hence. O da eşittir so. O da eşittir therefore ya da thereby. Bu yüzden böylece diye çevirdiğimiz bir neden sonuç bağlacı. İnsanların daha fazla reklamı yapılan malların almaları için daha fazla kazanmalarını teşvik ettiğine bahsediyorum. Ve bu yüzden de making them ve böylece yapar onları work harder, daha çok çalıştırır onları reklamcılık. Burada aslında reklamcılığın olumlu yönünden bahsediyor bakacak olursak. Yani kamunun daha fazla almasını, satın almasını teşvik etmesi insanların daha fazla çalışmasına teşvik eder gibi bir bağlama giriş yapmış. Ama uzun ve birazcık da dikkat edilmesi gereken bir cümle olarak karşıma çıkıyor. Devamında for this reason, bu da bu yüzden neden sonuç bağlacı. Bu yüzden reklamcılık has been defend. Defend ne demek? Savunmak demek. Savunuldu pasif atmış. Bak, Savunuldu as olarak, ne olarak savunuldu? Having, sahip olarak, essential, gerekli bir kısma, to play, oynayacak ya da önemli rol oynamak anlamında çevirebilirim. In the move towards higher standard of living. Şimdi şurada arkada as'in arkasına bir dikkat etmenizi istiyorum. Burayı da bir belirteçleştirelim. Şimdi öznem neydi? Reklamcılık. Burası özne. Subject'imi aldım. Bu yüzden dediğin ne? Şuradaki daha fazla çalıştırmasına sebep olması. Savunulur, sahip olduğu gerekli bir önemli kısma. To play, oynaması için, in the move toward, hareket etmede neye doğru? Toward EA yönelme veriyordu. Daha yüksek standartlarına doğru yaşamanın daha yüksek standartlarına doğru hareket ettirmeleri için kendilerini toplumun önemli bir rol oynadığını sahip olarak savunuluyor. Tamam. Savunucular demiş. Yani bunu savunanlar deyip diğer cümleye geçiş yapmış. Bakalım. Amanın nin tamlamalı. Dikkat edin. O yüzden arkayı önce bir çevireyim. Reklamcılığın savunanları hem de işaret ederler şunu. Relative clause mu, noun clause mu? Noun clause çünkü öncesinde gene bir fiil var. Şunu işaret ediyorlar. It is not solely. O dediğin ne? Reklamcılık. Reklamcılık is not concerned with. Be concerned with. Concern kelimesi önemli. Neden? Çünkü sorularda, prep sorularında hem with'lisi hem de about'lusu karşımıza çıkacak. Şimdi eğer ben concern with dersem bir şey ile ilgili olmak demek. Bir şey ile ilgili olmak anlamında kullanılır. Ama concern about dersem bir şey hakkında endişelenmek demek. Hakkında endişe etmek, merak etmek anlamında, endişe etmek anlamında kullanılıyor. Yani prep'le anlam değişiyor. Dikkat edin. O zaman burada be concerned with kullanmışsın. Bir şey ile ilgili. Sadece solely, only demek. Reklamcılık is not solely concerned with. Sadece ilgili değildir. Encourage. Neyle? Teşvik etmeyle ilgili değildir. Kamuyu harcamaya teşvik etmeyle ilgili değildir. Hocam niye to kullandın? Çünkü orada bir encourage fiili var. Encourage to spend. Harcamaya teşvik etmek. Encourage fiilinin infinitive mi gerund mi kullanımı noktasına geldiğinde to'lu fiil çekimi yapmamız lazım. Arkasından tıpkı aim to gibi, struggle to gibi, force to gibi. Şimdi tam çevirelim. Buradaki kasıt ne? Öznesi neydi? Reklamcılığı savunanlar hem de işaret ederler şunu. Reklamcılık sadece teşvik etmeyle ilgili değildir. Kamuyu harcamaya teşvik etmeyle ilgili değildir. Bankalar, sigorta şirketleri, insure, sure garanti kesin diyorsun ya, are you sure, emin misin?
Eminim, kesinim. Burada da insurance, öyle düşün. Garanti ediyorsun bir şeyi, kesinleştiriyorsun, sigorta ediyorsun. Sigorta şirketleri ve bina toplumları diye değil de hani building society dediğim inşaat sektörü diyebilirsin. Hem de bunlar are among arasındadır. Ticari reklamcıların arasındadır. Dikkat et, niye reklamcı dedim? Advertisement eğer reklamsa bunu yapan ER ile olur. Reklamcılar, insan bunlar. Yani play oyunsa player oyuncu. Değil mi? Game aynı şekilde oyunsa gamer oyuncu gibi. Advertise eğer bir reklamsa advertisers reklamcılar. Bunu yapanlar zaten, o yüzden who deyip açıyorum. Relative clause nasıl reklamcılar? Teşvik eden, saving tasarrufa teşvik eden kişilerdir de bunlar. Kimler bunlar? Bankacılar, sigorta şirketleri, inşaat sektörü, ticari reklamcılar arasındadır. Neye? Tasarrufa teşvik eden ticari reklamcılar arasındadır. Güzel bir metindi ya bence ve özellikle sosyal metninde karşımıza çıkma ihtimali çok yüksek olan reklamcılık konusuyla alakalı. Reklamcılık konusuyla alakalı daha önce de çıkmış metinler olmuştu. Hem YDS'de hem de YÖKDİL'de. Dikkat edin, bu metne de bilmediğiniz kelimeleri bir kenara yazın. Relative clause, noun clause kullanımlarına nasıl geçiş yaptım, onlara da dikkat edersek süper olur. Bir sonraki çeviride tekrardan görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın. Bay bay.